Çok sarsıcı. Bir dakika lan. Dur oğlum. Bu yan sanayi gibi duruyor. Kopyala yapıştır. Çok yakışıklısın. Allah'ım. Allah'ım yapma yapma, devam etme. Vallahi billahi bak burada. Ablacım ya, kurban olurum, hastan olurum senin ya. Böyle kalırım ha. Hiç hareket etmem. Öldüm cennete geldim derim ya. Ve işte karşınızda Orta Doğu ve Balkanların en seksi YouTuber'ı. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nur Cemalim uzun zamandır ortalıklarda yok. Umuyorum ki bu Nur Cemalim özlenmiştir. Peki biz bugün neler yapıyoruz? Bu güzel gözlerimiz yine nelere tanık olacak? Yeni bir seri başlatıyorum arkadaşlar. TikTok'ta keşfetime düşenler serisi. İnanılmaz bir içerik buldum, farkında mısınız? Ben bu beyinle, bak yemin ediyorum çok uzun yaşamam. Yani hem keşfetime düşenler hem de beni etiketlediğiniz videolar, onları birleştirip bir combo oluşturdum. Aferin bana ya. O zaman her şey tamamsa, ki hayır tamam değil. Neden? Like'lar atıldı mı? 40K. Çok büyük oynamaya başladım. Yorumlar atıldı mı? 6K. Çok büyük oynuyorum. Peki en önemli olan faktörümüz abone olmak. Bu gerçekleştirildi mi? Evet. O zaman bütün ulvi görevler yapıldıysa, ki ben baby face'lerime güveniyorum. Ladies and gentlemen'ı videoya başlıyorum. Evet, yine bir kız kavgasına denk geldik. Ay bayılıyorum bak. Evet, bu kızın intikamı çok pis olacak, suratından belli. Çok sert bir kız ya. Kız aşırı sert abi. Üf, bayılırım. Çok severim. Bak intikamını hemen aldı. Sen kimsin der gibi yapıştırdı o tekmeyi. Ay videonun başında böyle etkileyici şeylerle giriyorum ya. Kendimi nasıl toparlayacağım bilmiyorum ya. Çok zor durumda kalıyorum. Al işte. Kızın hiddeti ve şiddeti çok etkileyiciydi. Arkadaşlar beni takip edince önemli kişi. Bir düşün. Şimdi ben bu kolu gördüğümde senle mi kalmak isteyeceğim o adada, ben onu algılayamadım. Neden peki böyle bir video? Yani o kadar para versin, niye seninle kalayım ben? O kadar para mevzu bahis yani. O damarların, of bak o damarları görünce ben ölürüm ya zaten. Haklısın ama sen de. Yumar şu damarlarını göstereceğim diye vallahi patlatacaklar damarlarını. Kalp krizi geçireceğim burada. Çok etkileyici şeylere maruz kalıyorum. Üst üste üst üste ne yapacağım ben ya?
Kız öldü ya. Bu benim favori videomdu arkadaşlar. Yani bugüne kadar gördüğüm en acıklı, en duygusal, habak yemin ediyorum şu kalbime işledi. O kızın o ölüm sahnesi, o acısı falan yaşadığı, gözlerindeki acı çok güzel düştü. Bak bak, bak şu Tosun Paşa'ya bakar mısın? Ahir ömrü boyunca yemiş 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 yemiş. Şuna bak bak bak. Bak nasıl tribe sokuyor, nasıl korkarım ben var ya kediden. <gasps> Bak bak ağza bak. Cırmıklarını da çıkarmıştır o. İşte ne güzel, ne kadar tatlı bir video. Bana göre mesela o adamın yaptığı o el hareketleri falan var ya, müthiş cesaret isteyen bir şey. Ben yapamam. Evet. Ay adamın ağzına sıçtı yandaki adamın ya. Kız adam korktu zaten, orada iyi kalp krizi geçirmedi. Ben orada direkt kısmi felç geçirirdim yani korkudan. Çok sarsıcı. Bir dakika lan. Dur oğlum. Lan. Bir şey söylemek istiyorum. İlk önce hazır aklımdayken şunu söylemek istiyorum. Şu üst üste mont giyince gerçekten onun modasını anlayamadım. Neden üst üste mont giyiyorsunuz ya? Ayrıca birisi bir video çekiyor. Konsepti tutuyor, tamam. Ama adamın bakışlarına kadar, çene sıkmasına kadar falan böyle hepsini almışsınız. TikTok'ta geziyorum. Hani bir saat dolanayım, 80 tane böyle adama denk gelirim. Yok biri geliyor ceket üstüne ceket, ceket, gömlek üstüne gömlek. Ama kamerada vuruşlar falan, tokat yer gibiyim. Anladın mı? Başım dönüyor. Anam çocuğun böyle bütün dişleri ağzına yığılacak. Bu yan sanayi gibi duruyor. Kopyala yapıştır. Erkeklere sesleniyorum. Şu sert bakışlarınız var. Bak bir gün bütün dişleriniz ağzınıza yığılacak. Çene kırılma ihtimali çok yüksek. Ben 2 saniye dayanamıyorum yani. Evet, teyzemiz ne yapıyor? Görüyorsunuz. Bak. Helal olsun, bak ne kadar yetenekli. Kadından yetenek akıyor ya. Bak bu teyze kendini neye adamış? Süper kahramanlığa. Bak süper güçlerini gösteriyor insanlara. Benim böyle bir gücüm var, hani haberiniz olsun falan diye. Güzel bir video mu? Evet. Teyzeye peki o kahramanlık yakışmış mı? Vallahi çok güzel. Çık diye oturmuş üstüne. De teyze de yapıyormuş değil mi? Sert bakışlar. Dişler. Evet. Üf, çok yakışıklısın. Çok yakışıklısın. Allah'ım. Allah'ım yapma yapma, devam etme. Vallahi billahi bak burada. Elim ayağım zangır zangır titriyor. Benim gibi bir insana yapılmaz bu ya. Bak çok üzerime geliyor. Çok yakışıklı. Bir de öyle boks hareketleri. Bu videonun anlam ve önemi neydi? Anlamadım. Bir kameraya baktı, bir geri geldi. Bir hareketler falan. Evet, gelelim. Midye yiyecek kız.
Evet, evet saçlarına dokunman da çok güzel oldu. Yandaki adam o ne yaptı öyle? Yemin ediyorum abinin saçları kızın saçlarından daha güzel savruluyordu, bu bir. İkincisi anam birazcık hijyen ya. Midyeyi yiyorsun, saçını o midyeye dokunuyorsun, o yağlı yağlı saçına dokunuyorsun. Ben böyle şeylere dikkat ediyorum mesela. Videodan da bir şey anlamadım açıkçası. Midyeyi niye yedin? Ay canım midye çek. Al işte. Bak bak bak. Aferin bak bak hareketlere bak, götlere bak bak. Helal olsun size lan. Şuraya bak bak. Ulan ne güzel dans ediyorlar. Veletlere bak. Oğlum transa geçmiş çocuklar. Baya böyle koreografi aynı dans ediyorlar. Ulan ulan konuşamadım. Bak bak bak. Ulan helal olsun. İzlemeleri de bir de yandakini de çağırıyor. Siz de gelin lan dans edin. Aha bak sıra da değişiyor. Herkes hakim bu dansa. Amca niye geçtin? Amca orada çocukların dans edişini izliyoruz. Sen gelmişsin ortaya geçiyorsun. Veletlere bak, öğrenmişler. Bildiğin düğünden önce herkes çalışmış herhalde. Aynı hareketler. O mavi gömlek de harika. Ne güzel kıvırıyor.
Lay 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 lay. Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde el ele. Yolu uzatırdık ya, hatırladın mı senle? Gömleğimde kokun duruyor, kokun öylece.
Ayşecik filmi gibi. Hani bu Ayşecik'in vardı ya.
Sevgiler bitse de hatıralar hep kalıyor. Senin hatıraların içimi parçalıyor. Doğru olanı yaptığında kaybettiğin kim varsa yolu açık olsun.
Bir müzikal tadında bir şey <laughs> yapmak istemişler sanırım. Bilmiyorum. Çocuk orada la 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 falan yapıyor. Herkes böyle. Peki bu videoda bize anlatılmak istenen şey ne arkadaşlar? Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Kaç yaşındasın gelmişsin saçma sapan <laughs> felsefik konuşmalara giriyorsun. Ne olduğunu çözemedim. Ama eğlendirdi beni. Neden eğlendiğimi de bilmiyorum bu arada. Ablamız herhalde paramedik. Bak bak. Ablacım ya kurban olurum, hastan olurum senin ya. Ya sen neler yapıyorsun, kurban olsunlar sana. O hareketler ne ya? <gasps> Böyle kalırım ha. Hiç hareket etmem. Öldüm cennete geldim derim ya. Evet. Çok gergin dakikalar.
ยืนยันตำแหน่ง
Bak adam uyarıyor. Hadi git diyor. Uç. Bana konma diyor. Vuramadı ama herhalde değil mi? Uçtu sinek. Sineğin psikolojisini düşünsene o anda. Bakıyor anahtara böyle. Salak ya. Uçacağım geri zekalı gelmiş bir de beni tehdit ediyor. Sen yap yap. Yap o bir çıksın o anahtar. 15 yerinden ısırmazsam şerefsizim. Kaçacağım ben çünkü. Sineğin gözünden bile baktım olaya artık daha ne diyeyim ya. Ne diyeyim ya. Dur bari seksi bakış yapmak istiyorum size bir saniye.
Bitti arkadaşlar. Her güzel şeyin bir sonu var biliyorsunuz. Ne yapayım? Gideyim bari. Ama umuyorum ki videoda çok eğlenmişsinizdir. Değil mi? Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi kanala abone olmayı. Bunlar sakın unutulmasın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.